Herkese selam. Bugünkü konumuz hepimizi yakından ilgilendiriyor. Yapay zeka çağında kariyerimizi nasıl sağlama alabiliriz? Malum iş piyasası inanılmaz bir hızla değişiyor ve bu değişimin ortasında ayakta kalabilmek için bir yol haritasına ihtiyacımız var. O zaman hazırsanız hemen başlayalım. İşte gece yastığa başımızı koyduğumuzda aklımıza gelen o meşhur soru, değil mi? Benim mesleğim ne olacak? Bu endişeyi hissetmek çok normal. Ama amacımız endişelenmek değil, akıllıca hazırlanmak. Evet, olay tam olarak bu. Yapay zeka artık sadece e-postalarımızı düzenleyen basit bir yardımcı değil. Baya baya bir mesai arkadaşı oluyor. Bazı işleri bizden daha hızlı yapıyor, bazı konularda bize akıl veriyor. Bu bir tehdit mi? Bence değil. Bu, oyunun kurallarının yeniden yazıldığı yepyeni bir fırsatlar dönemi. Peki bu yeni manzara tam olarak neye benziyor? Değişimin motoru ne? Gelin şimdi işin özüne inelim ve nelerin değiştiğini bir anlayalım. Unutmayın, odak noktamız biten işler değil, doğan yepyeni fırsatlar. Bakın işte bu kavram işin rengini tamamen değiştiriyor. Eylemsel yapay zeka. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık ona şunu yap demenize gerek yok. Ona hedefi veriyorsunuz, o kendi kendine düşünüyor, plan yapıyor ve o hedefe ulaşmak için harekete geçiyor. Yani bildiğiniz otonom bir şekilde problem çözüyor. İşte yapay zekanın geldiği nokta bu kadar ileri bir seviyede. Tamam, teknoloji bu kadar ilerlerken peki biz ne yapacağız diye soruyorsunuzdur. O zaman şimdi endişeleri bir kenara bırakıp parlak tarafa odaklanalım. Büyümenin olduğu, geleceğin parlayan yıldızı olacak alanlar nereler? Hadi birlikte bakalım. Bu tabloya çok dikkatli bakın. ABD Çalışma İstatistikleri Bürosu'nun verileri bunlar ve bize çok ama çok önemli bir şey söylüyor. Listenin tepesinde sadece teknoloji işleri yok. Evet, veri bilimcileri, siber güvenlikçiler var ki bu şaşırtıcı değil. Ama ilk iki sırada kim var? Rüzgar trübini teknisyenleri ve güneş paneli montajcıları. Yani elle tutulur, sahada yapılan işler de en az dijital işler kadar değerli hale geliyor. Şu grafik büyümenin boyutunu daha net gösteriyor. %50 büyüme ne demek biliyor musunuz? Önümüzdeki 10 yılda bu alandaki işlerin sayısının 1,5 katına çıkması demek. Bu resmen bir patlama. Sadece bir iş değil, devasa bir sektör doluyor. Biraz daha geri çekilip büyük resme bakarsak bu popüler mesleklerin aslında üç ana kümede toplandığını görüyoruz. 1. Yeşil ekonomi, 2. Teknoloji, 3. Sağlık ve yaşam bilimleri. Yani kariyerinizde bir sonraki adımı planlarken bu üç sektörden birine yönelmek sizi kesinlikle doğru yola sokacaktır. Peki bu yeni ve heyecan verici alanlarda başarılı olmak için hangi yeteneklere sahip olmamız lazım? İşte şimdi en kritik konuya geliyoruz. Başarının sırrı hem teknolojiye hakim olmakta hem de insani özelliklerimizi korumakta yatıyor.
İşte bu ayrım çok önemli. Teknik beceriler, yani ne yaptığınız, sizin o işe girmeniz için bir bilet gibi. Ama sizi o işte vazgeçilmez yapacak, ileriye taşıyacak olan şey insani becerileriniz. Yani işinizi nasıl yaptığınız. Yapay zeka harika kodlar yazabilir ama o kodları bir stratejiye dönüştürmek, yaratıcı bir fikir bulmak, bir ekibe ilham vermek, işte bunlar hala bize ait olan şeyler. EFF 10 Denis Romero'nun bu sözü o insani tarafın özünü çok güzel anlatıyor. Yaptığı işe bir anlam yükleme isteği. Bu tutku, bu amaç duygusu var ya, işte bunu hiçbir yapay zekaya kopyalatamazsınız. Bu, en zor teknik problemlerin bile üstesinden gelmemizi sağlayan o içimizdeki ateş. Dünya Ekonomik Forumu'nun verileri de tam olarak bunu teyit ediyor. En çok aranan yeteneklere bir bakın. Analitik düşünme, yaratıcı düşünme gibi insani becerilerle yapay zeka ve büyük veri gibi teknik beceriler el ele gidiyor. Gelecek ya o ya bu dünyası değil, hem o hem bu dünyası. Hem teknolojiyi bileceğiz hem de insan olmanın getirdiği o eşsiz yetenekleri parlatacağız. Harika. Hangi yeteneklere ihtiyacımız olduğunu artık biliyoruz. Sıradaki soru. Peki bu becerileri nasıl kazanacağız? Gelin şimdi elimizin altındaki modern öğrenme araçlarına bir göz atalım. İyi haber şu ki, bilgiye ulaşmak artık hiç bu kadar kolay olmamıştı. LinkedIn Learning gibi platformlar profesyonel yetenekler için birebir. Udacity, teknoloji alanında proje yaparak öğrenmek için harika. edX ve Coursera'yla Harvard'dan, MIT'den dersler alabiliyorsunuz. Önemli olan sizin hedefinize hangisinin daha uygun olduğunu bulmak. Tamam, teori güzel ama biraz da pratiğe dökelim, ne dersiniz? Mesela şu bahsettiğimiz eylemsel yapay zeka gibi ultra modern bir alanda yetkinliğinizi kanıtlamak isteseniz ne yapmanız gerekir? İşte size elle tutulur, somut bir örnek. Nvidia'nın bu sertifikası o çok niş alanda uzmanlığınızı belgelemenizi sağlıyor. Belli bir maliyeti, formatı, hatta ön koşulları var. Yani kendime yatırım yapacağım dediğinizde bunun ne kadar hedefli ve ulaşılabilir bir şey olabileceğini bu örnek çok güzel gösteriyor. Şimdiye kadar konuştuğumuz her şeyi toparlayıp sizin için net, uygulanabilir bir eylem planına dönüştürme zamanı. İşte karşınızda her şeyi eyleme dökecek 5 adımlık yol haritanız. Ama bu sadece bir yapılacaklar listesi değil, bu bir zihniyet meselesi. Geleceğin size gelmesini beklemek yerine geleceği aktif olarak inşa etme felsefesi. Mesele, yolcu koltuğundan kalkıp kendi kariyerinizin direksiyonuna geçmek. Bu adımlar da o direksiyonun anahtarları. Özetle, olay bir sonraki büyük trendi tahmin etmek değil. Olay, ne olursa olsun her senaryoya uyum sağlayabilecek kadar esnek ve donanımlı olmak. Sizin en büyük güvenceniz öğrenme ve adapte olma yeteneğiniz.
Ve bu analizimiz sizi tam da bu soruyla baş başa bırakıyor. Unutmayın, en uzun yolculuk bile tek bir adımla başlar. Sizin kariyerinizi geleceğe taşıyacak o ilk adımınız ne olacak? Bence üzerine düşünmeye değer.